Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Delta'da nasıl key alınır onu göstereceğim. İlk başta şuna basın. Ondan sonra Receive key. Şimdi buradaki saniye dolunca buradaki continue'ya basın. Burada bu geri tuşuna basın. İndirmeyin sakın. Geri tuşuna basın. Bir daha basın, yani iki kere. Hangisinde bu gelirse o kadar basın. Bakın. Şu üçüne basmanız gerekiyor ama aynı anda falan değil. Anketi tamamlayın. En iyi uygulamayı keşfedin. Sonuna kadar bir video izleyin. Bastığınız gibi geri tuşuna basın. Ama iki kere değil, bir kere basın. Ben yanlış yaptım. Bekle. Şimdi bu, burada continue'ya basınca şu geri tuşuna basıyoruz. Heh, anketi tamamlayın. Basın, ondan sonra bir kere geri tuşuna. Bakın buna bastığınız gibi şu geri tuşuna basın. Altta sonuna kadar bir video izleyin. Hepsini de böyle yapacaksınız. Gördüğünüz gibi bu süreler dolacak. Şimdi en iyi uygulamayı keşfedin. Bakın basın. Ondan sonra geri tuşuna basın. Şimdi bu süreler dolunca ben tekrar geleceğim, bekleyin. Evet arkadaşlar, süre dolana kadar ben de biraz vakit geçirdim. Continue. Şimdi bir kerecik geri tuşuna basın. İki kereymiş. Bakın burada kodunuz gö- görünecektir. Bendekiyle aynısını yazan, yazarsanız olmaz. Çünkü sizde e, farklı, size özel bir kod gelecek. Burada copy basın. Sonra oyuna geçelim. Bir dakika, tekrar geçin oyuna. İzleyin şimdi. Heh, burada şey geliyor ya. Key example basın. Sonra kopyaladığınız kod şurada işte. Bunu yapıştırın, gönder, continue. Deltanız hayırlı uğurlu olsun. O kadar delta açmayı öğrettim. Bir like atıp abone olmayı çok görmeyin. Görüşürüz.